Rıfat Bey sekiz torununa doksan T L'yi paylaştırmak istiyor. Torunların her biri eşit miktarda para aldığına göre her bir torun ne kadar alır? doksanı sekize böleceğiz o zaman. dokuzun içinde sekiz bir defa var. onun içinde sekiz bir defa var. ikinin içinde sekiz yok. sıfır atarsak buraya da virgül koyarız. yirminin içinde sekiz iki defa var. Artık istediğimiz kadar sıfır atabiliriz. kırkın içinde beş defa var. on bir virgül yirmi beş cevabım A şıkkı. Kaplumbağa bir saat boyunca sabit hızla yürümüş. Dakikada iki virgül yetmiş dokuz metre yürüdüğüne göre saatte ne kadar yürür? iki virgül yetmiş dokuzu altmış ile çarpmam gerekiyor. Şu sıfırı silersem bir virgül kaydırırım. Yani yirmi yedi virgül dokuzu altı ile çarpmam gerekiyor aslında. Hızlıca çarpalım. elli dört, elde var beş, yedi, altı, bir. Virgülü de virgülden sonra bir basamak olduğu için buraya koyuyorum. Cevabım A şıkkı geliyor. Aşağıda Leyla Hanım'ın kredi kartı ekstresinin bir bölümü verilmiş. Hmm, yuvarlayarak alışveriş için toplam ödediği tutarı hesaplayan Leyla Hanım ne kadar ödemiştir? Hemen yuvarlayalım. yüz otuz, altmış beş, üç yüz yirmi, yüz yirmi altı. Toplarsak bunları ne gelir? bir, dört, altı. Cevabım C şıkkı. Sevgi Hanım meşhur Afyon lokumundan alıyor. İçinde yüz adet kaymaklı lokum bulunuyor. Kutuyu tarttığında iki bin yedi yüz elli gram, boş kutu ise üç yüz yetmiş gram olduğuna göre lokumlardan bir tanesinin kütlesi. Önce kutunun, boş kutunun ağırlığını toplam kütleden bir çıkaralım. üç yüz yetmişi yani sıfır, on beşten yedi çıktı sekiz, altıdan üç çıktı üç, iki bin üç yüz seksen. Bunu da neye böleceğiz? yüze böleceğiz. iki bin üç yüz sekseni yüze bölmek demek. Evet, sıfırlardan birer tanesi sadeleşir. Bir virgül kaydırdığımda yirmi üç virgül sekiz yani beş şıkkı gelir cevap. Tabloda bir giyim mağazasında satılan bazı ürünlerin fiyatları verilmiştir. Mehmet Bey bu ürünlerden birer tane almış, birler basamağına yuvarlayarak hesaplamış. Ürünlerin toplamı ne kadardır diyor. Hemen yuvarlayalım. iki yüz altmış, yuvarlarsak üç yüz kırk, yuvarlarsak yüz yetmiş beş ve beş yüz altmış bir gelir. Hemen toplayalım. Elde var. üç, üç, bir. Cevabımız C şıkkı.
Bir toptancı kuru yemiş dükkanında kuru yemiş satmakta. bir kilogramın fiyatı da verilmiştir tabloda. ellişer kilogram aldığına göre toptancı kaç T L ödeme yapar? Önce birer kilogramını bir bulalım, sonra elli ile çarpalım. Toplayalım bu fiyatların hepsini. Ee, on gelir, elde var bir, on, on altı, yirmi bir, elde var iki. Ee, on geliyor, iki de elde on üç, şey on iki. Ee, burayı toplarsak dört, dört, sekiz, on bir, bir de elde on iki, yüz yirmi iki virgül on geliyor. yüz yirmi iki virgül onu da ne ile çarpacağız? elli ile. elli ile çarptığımızda bir virgül kaydıracağız. Sıfırın bir önemi yok zaten. Sıfırı da sileceğiz. Yani bin iki yüz yirmi biri aslında ne ile? beşe çarpmam lazım. Çarpalım beş, sıfır, altı, iki, beş kere iki on. Buradan ne gelecek? altı bin beş cevabım D şıkkı. İlçede yapılacak okul arası koşu turnuvasında seçmelerine altı A sınıfından Beril Su seçilmiş. Bitiş noktasında kırk beş virgül sıfır dört saniyede gelmiş Beril. sekiz turu tahmini kaç saniyede koşmuştur? Şimdi burada bir turu kırk beş virgül sıfır dört saniyede koşuyorsa tahmini dediği için biz bunu ne yaparız? kırk beşe yuvarlarız. kırk beş çarpı sekize bakarız. Buradan ne gelir? üç yüz altmış gelir cevap. Her iki tarafında da sıfır virgül beş santimetre mesafe olan on santimetrelik bir cetvelimiz var. Bir de sıfır virgül dört santimetre olan beşer santimlik cetvellerimiz var. Üstteki cetvelin bittiği nokta alttaki cetvelde hangi hizaya denk gelmektedir? Onu istiyor bizden. Ee, üstteki cetvelimiz bizim on bir santimetre. O zaman alttaki cetvelde de on bir santimetre ilerlememiz lazım. Şurası beş zaten. Ee, şuralar sıfır virgül sıfır dört, sıfır virgül dört, sıfır virgül dört. Kaç tane var? üç tane var. Yani şu boşluk ve bu boşlukların toplamı bir virgül iki. beş artı bir virgül ikiye kadar, şuraya kadar yani ne gelecek? altı virgül iki olacak. altı virgül iki. O zaman on bire tamamlayalım bunu. bir ilerledik. yedi virgül iki, bir ilerledik. sekiz virgül iki, dokuz virgül iki, on virgül iki. Tam buraya gelirsek on bir virgül iki olur. iki birim geri gitmem lazım. O zaman dört virgül sekize gelir. Cevabım C şıkkıdır.
Bir havayolu şirketi ekonomi sınıfı uçak bileti alan yolcularına sekiz kilograma kadar ücretsiz el bagaj hakkı vermekte. sekiz kilogramın üzerine ücretlendirmektedir. Selda'nın hazırlamış olduğu bagajdaki eşyaların kilogram cinsinden kütleleri verilmiş. Bagaj ücreti ödememesi için aşağıdaki eşyalardan hangisini el bagajından çıkarması gerekir? Hemen bir bakalım. bir virgül kırk dört, üç virgül, e, ne gelecek buradan? altmış iki, üç virgül altmış iki, bir virgül seksen beş, bir virgül elli yedi ve bir virgül on üç şeklinde geliyor. Ben bunları topladığımda elde edeceğim sayıyı bir bulayım. dört, iki daha altı, beş daha on bir, on sekiz, yirmi bir. dört, altı daha on, on sekiz, yirmi üç, yirmi dört, iki de elde yirmi altı. Buradan dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz geliyor. dokuz virgül altmış bir. O zaman benim bir virgül altmış biri çıkarmam lazım. bir virgül altmış biri çıkarabilmem için de hangi ağırlığı gözden çıkarmalıyım? bir seksen beşi, yani üçüncü sırada kim var? Şarj aletini. Sema Hanım'ın yapacağı kek için kullanacağı malzemelerin fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Sema Hanım yapacak kek için on gram vanilya, yirmi gram kabartma tozu, beş yüz gram un ve elli gram şeker kullanmış. Ne kadar ödemiş? Şimdi yüz gram vanilya on üç virgül yetmiş beş olduğu için on üç virgül yetmiş beş olduğu için on gram vanilya ona böleceğiz. Bir sayıyı ona bölmek demek sola doğru bir virgül kaydırmak demek. yüz gram kabartma tozu sekiz gram sekiz liraysa yirmi gram kabartma tozu, ha, yüzün kaçta kaçı? bir bölü beşi. O yüzden e, sekizi bir beşe bölelim. sekizi beşe bölersek ne gelir? bir nokta altı. E, yüz gram un bir virgül yirmi beş ise beş yüz gram un kaçtır? Bunu beş ile çarpmamız lazım. yüz yirmi beşi beşe çarparsam altı yüz yirmi beş. altı yüz yirmi beşin iki virgül kaydırılmış hali altı virgül yirmi beş T L'dir. Son olarak şeker. yüz gram şeker üç virgül dört ise elli gram şeker bunun yarısıdır, yani bir nokta yedidir. Toplayalım bunları. beş aynen indi. yedi, beş daha on iki, elde var bir. on iki, elde var bir. üç, altı daha dokuz, bir de elde on. on iki, on dokuz, elde var bir. dokuz, on virgül dokuz yüz yetmiş beş, dokuz yüz yirmi beş, yani A şıkkı gelir cevap.